Evet, şu anda Kavak İnşaat'ın yapmış olduğu inşaatlarının bir tanesindeyiz. Yanımızda ise yapmış olduğu projelerle ve inşaatlarla sektöründe daima takdir gören ve inşaat alan vatandaşlar tarafından da takdir gören Kavak İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Kavak ile birlikteyiz. İlk önce kolay gelsin, hayırlı işler diliyoruz.
Evet Abdullah Bey, hoş geldiniz. Teşekkür ederim öncelikle. Kavak İnşaat Ali Kavak olaraktan uzun yıllar yurt dışında kalan bir girişimci olaraktan uzun bir süre sonra bölgemize yatırım yapmak üzere dönmüş bulunmaktayız. Burada şu anda bölgemizin farklı bölgelerinde şantiyelerimiz mevcut. Şantiyelerimizi projelendirirken yurt dışında görmüş, yaşamış olduğumuz tecrübeleri birebir burada uygulayaraktan halkımıza ihtiyacı olduğu daireleri nasıl üretebiliriz? Aslında ciddi çalışmalar yürütmekteyiz. Abdullah Bey, özellikle bugün vatandaşlarımıza görmüş olduğumuz ihtiyaç fazlası e, ciddi daire metrajlarıyla karşılaşıyoruz. Bugün yurt dışındaki aileleri izlediğimiz zaman yetmiş seksen metrekarede, İstanbul'u incelediğimiz zaman yetmiş seksen metrekare insanların gayet mutlu ve huzurlu yaşadıklarını direktmen e, izleyebiliyoruz. Bölgemizde ise insanlar hep büyük olsun, büyük olsun diyerekten yaşamların, ömürlerin en güzel yıllarını sürekli borç ödeyerekten, konut kredisiyle uğraşaraktan geçirmek zorunda kalıyorlar. Biz bunların önüne geçmek istiyoruz. Şu anda yapmış olduğumuz projelerimizin hemen hemen birçoğunda artık yüz on, yüz yirmi, yüz otuz metrekareleri baz alaraktan insanlarımızın ihtiyacına göre konutlar e, üretmek üzere çalışmalar yürütüyoruz. Bunu biz tabana yaymamız gerekiyor. Mutlaka büyük projelerimiz olmalı ama bu bir bölgenin yüzde beş, yüzde onu kesinlikle geçmemeli. Bugün insanlar İstanbul'da yetmiş seksen metrekare, doksan metrekare gayet mutlu, huzurlu yaşarken bizler niçin sürekli yüz elli yüz yetmiş metrekare daire üzerinde özellikle özellikle duruyoruz? Onu şu anda henüz çözmüş değilim. Abdullah Bey, özellikle biz her zaman şunu söyleriz. İhtiyacımız olan ne varsa yapalım ama ihtiyaç fazlasını yapmayalım. Eğer ihtiyacımız dairelerimizde sürekli yeniliklerle e, dairelerimizi sürekli donatıyoruz. İşte ebeveyn giyinme odaları olsun, ebeveyn duşları olsun, kollarımıza artık yürüyüş sensörü lambalar olsun. Bunlar artık bir ihtiyaç. Bunlarda herhangi bir sıkıntımız yok. Bizim özellikle üzerine durduğumuz şu, ihtiyaç fazlası olanlardan kurtulalım. İhtiyacımız olan neyse onu zaten bugün şantiyemizde sürekli kullanıyoruz. Bizim bir özelliğimiz, her şantiyemizi birbirinden sürekli farklı yeniliklerle buluşturan, halkımız yaşam standartını yükselten, refaha kavuşturan ve hayatını kolaylaştıran projeler. Bugün e, dairelerimizin, e, projelerinin hemen hemen hepsinde kendimiz oturacakmış gibi projeleri kendimiz çizerekten, özelliğin üzerine duraraktan ihtiyacı olan projeyi halkımıza sunmak için bugün var gücümüzle sürekli ekibimizle çalışmaktayız. Bunun yanı sıra ben tekrar üzerine basarak söylemek istediğim şu, kesinlikle ve kesinlikle insanlarımız ihtiyaç fazlası konutlar alaraktan hayatlarının en güzel yıllarını mahvetmesinler. Şu an için e, Kemalpaşa Mahallesi'nde projelerimiz mevcut. Mevlana Mahallesi'nde, İshaklı Mahallesi'nde yine projelerimiz mevcut.
Mevlana Mahallesi ve Kemalpaşa'da şu an proje aşamasında olan e, seneye başlamayı planladığımız projemiz yine aynı şekilde mevcut. Bunlar da hep dikkate aldığımız artık üç artı birler yapalım ama iki artı sıfırlara da yavaş yavaş dönelim. Bunları projemize yavaş yavaş şu an entegre etmeye başladık. Özellikle şehir dışından bölgemize gelen işte memur olabiliyor veya bayben eş olabiliyor. Bunlar hep büyük dairelerde oturmak zorunda bırakılıyor. Bunlar için özellikle iki artı sıfır artık bir artı bir tarzından projelerimize yavaş yavaş projelerimize entegre etmeye başladık.
Sayın izleyenlerimiz, yeri geldiği zaman e, biz Kavak İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Kavak'ın e, bürosunu, ofisini ziyaret ettiğimizde bakıyoruz orada vatandaşlarımız da Ali Kavak istişarelerde bulunuyor. Yani bir inşaatın daha, daha ne kadar güzel olması için hangi istekleri olduğunu belirtmek için birbirleriyle istişare yapıyorlar. Bu da Kavak İnşaat'ın başarısını getiriyor. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Biz her zaman şunu söylüyoruz. Tam olarak içine giremediğimiz, projelendiremediğimiz, yaşayamadığımız proje kesinlikle bizim değildir. Biz tüm projelerimizi kendimiz oturacakmış gibi yaşayarak da birebir yaptığımız için insanlar tarafından, e, müşteri portföyümüz tarafından özellikle beğenilmesinin bir sebebi de bu. Tüm projelerimizi biz aynı kendimiz gibi projelendirerekten birebir ihtiyacı olması gereken neler varsa onlara birebir koyaraktan bu şekilde projelendirmemizden dolayı vatandaşlarımız tarafından e, gerçekten e, onu özellikle gözlemlediğimiz e, beğenilmektedir.
Evet, sayın izleyicilerimiz, son olarak şunu söylemek istiyoruz. Ee, biz hani ofiste gördük, ofiste e, vatandaşlarla bir gördük ama Ali Kavak e, sabahın erken vaktinden e, gecenin belli bir vaktine kadar tüm inşaatları, yapılan inşaatları, projeleri yerinde inceliyor. Ustalarıyla birlikte, çalışanlarıyla birlikte fikir alışverişi de bulunuyor. Evet, son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olaraktan e, vatandaşımıza şunu acizane tavsiyemdir. Kesinlikle ve kesinlikle ihtiyaç fazlası konutlara yönelmesinler. İhtiyacı kadar olan konutlara yönelsinler. Yok e, e, misafirimiz gelecek, o bu gelecek diyerekten kesinlikle ömürlerinin en güzel yıllarını heba etmesinler. Küçük dairelerde artık oturmasını öğrenmeli. Geri kalan tasarrufumuz ile refah seviyemizi yükseltecek bir şekilde, güzel bir şekilde hayat standartlarımızı sürdürmeyi tavsiye ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.